Hayattaki en büyük ümniyelerimizden, temennilerimizden bir tanesi de Allah yolunda şehit olmak olmalı Müslümanlar. Bir Müslümanın kalbinde böyle bir istek olmalı. İstekten öte Rabbimize çok yalvarmamız, yakarmamız lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi büyük bir İslam halifesinin bile sürekli yaptığı dua neydi? Allahümme rzukni şehadeten fi sebilik ve ceal mevti fi beledi rasulik. Ya Rabbi bana yolunda bir şehadet nasip eyle ve ölümümü de şehadetimi de Resulünün beldesi olan Medine-i Münevvere'de eyle diye dua ediyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Duası kabul oldu mu? Oldu. Biiznillah. Bizim de aynı şekilde sürekli Rabbimize şehit olmak için Ya Rabbi yolunda bizlere şehadet ihsan eyle diyerek dua etmemiz lazım. Her beş vakit namazımızın ardından mutlaka böyle dua etmeliyiz. Şehit olmak için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki bir rivayette men se'elallâhe şehadete sadikan min kalbih, kim kalbinden sadık olarak, kalbinden sadık olacak, Allah kalpleri bilir, rol yapamaz. Kalbinden samimi olacak. Kim böyle samimiyetle şehadeti isterse bellagahullahu menazile şühedâ. Allah onu şehitlerin mertebelerine mutlaka ulaştırır. Ve immâte alâ firâşih, velev ki yatağının üzerinde ölse bile, o senin elinde değil ama en azından Cenab-ı Hak yatağında ölsen de sana şehadet makamı ihsan edecek. Bir de şu duayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize öğretiyor. Ben de size iletmiş olayım inşallah. Efendimiz buyuruyor ki kim günde 25 kez Allahümme barikli fil mevt ve fîmâ ba'del mevt bu duayı yaparsa günde kaç kez yapacak? 25 kez. Allah Teala onun canını şehit olarak alır. Alın size şehit olabilmek için bir vesile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Bunu hemen uygulamaya, tatbiğe sokalım ve hemen bununla amel etmeye çalışalım muhterem Müslümanlar.